Gençler merhaba. Burak Hoca ben. Bugün dalga mekaniğinin ünite sonu sorularını yapacağız. Sınava dahil olan konuların sorularını çözeceğiz sadece. Dolayısıyla elektromanyetik dalgalar ve Doppler olayı gibi olmayan konuların sorularını ben çıkarttım arkadaşlar. Sadece bu sınava dahil olan konular burada mevcut. Başlayalım isterseniz. Tek renkli ışınlar bir yarıktan geçirilirse desen oluşur demiş. Şimdi bakın şunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer benim bir tane yarığım varsa şöyle. Bakın bir tane yarığım varsa bunlar e, ışık buradan geldiği zaman şurada bir ışık kaynağım olduğu, olduğunda burada biz kırınıma uğrar diyeceğiz. Tek yarıkta kırınım. Ancak bakın iki tane yarığım varsa şöyle, eğer iki tane bakın şurasını şöyle iki tane yarık olarak düşünürseniz K bir ve K iki yarıkları düşün, diye düşünürseniz gençler burada. Burada bakın bir ışık kaynağı olduğu zaman biz işte iki tane kaynak gibi düşünüp bakın burada girişimden bahsedeceğiz. Bu önemli bir e, ayrıntı arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Yani tek yarıkta kırınım, çift yarıkta girişim olayı gözleniyor. Girişim deseni gözleniyor. O zaman bu tek renkli ışın bir yarıktan yani tek yarıktan geçirilirse e, ne diyeceğiz arkadaşlar biz buna? Kırınım deseni oluşur diyeceğiz. Çift tepe ve çift çukur noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen çizgilere e, arkadaşlar bakın katar diyoruz. Dalga katarı diyoruz. Dalga katarı. Bir tepe ve bir çukur olursa, bir tepe bir çukur olursa ona da düğüm çizgisi diyoruz. Onu da unutmayalım. Çift yarıkta girişim deneyinde yarıkların orta dikmesi üzerinde oluşan aydınlık saçağı e, ne, ne diyorduk arkadaşlar biz? Bakın iki tane şöyle kaynağımız olduğunda K bir ve K iki, tam ortadakine ne diyorduk biz arkadaşlar? Merkezi aydınlık saçak diyorduk, öyle değil mi? Yani bu aslında K bir ve K iki kaynağı derken bakın çift yarıkta girişim deneyinde yarıkların orta dikmesi üzerinde oluşan e, bu ikisi yarık. Yani şöyle siz her zaman için ne diye gördünüz bunu? Yatay olarak gördünüz. İsterseniz ben de yataya çizeyim. Şimdi kafanız karışmasın. Hani aynı şey. E, bu da bir yarık. K bir yarığı. Bu da K iki yarığı aslında. Neyse sizin gördüğünüz şekilde çizeyim ki kafanız karışmasın arkadaşlar. Bakın şurası K bir ve şurası K iki yarığı. Şu ikisi aslında birbirinin aynısı. Bakın tam ortadaki merkezi aydınlık saçaktı. Dolayısıyla buraya merkezi arkadaşlar aydınlık saçak yazacağız. Evet, e, devam edelim. dokuz.
Işığın nokta nokta doğası ışıkta girişim ve kırınım olaylarını açıklar. Şimdi e, arkadaşlar biz ışığın kırınıma uğramasını ve e, iki tane yarıktan kırınıp e, girişim deseni oluşturmasını o ışığın dalga doğasına, dalga özelliğine veriyorduk. Dolayısıyla dokuzuncu sorumuzun cevabı dalga olacak arkadaşlar. onuncu soru, aynı anda çalışan özdeş noktasal iki dalga kaynağının ürettiği dalgaların tepesiyle çukuru çakıştığında e, bak bir tepe bir çukur e, ne oluyor arkadaşlar? Az önce burada söyledim. Düğüm noktası oluşuyor. Evet, e, devam edelim arkadaşlar. Dalga kıran kenarına çarpan doğrusal dalgaların bükülerek yollarına devam etmesi dalgaların hangi özelliğiyle açıklanır? Şimdi e, bakın arkadaşlar, biz burada dalgaların bu şekilde gelip burada da şöyle bir yarık olsa burada arkadaşlar çarpıp işte e, ne olduğunu, büküldüğünü söylüyorduk. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Kırınıma uğramak diyoruz. Yani dalgaların kırıldığını söylüyoruz. Cevabımız kırınım olacak arkadaşlar. on dört. Aynı anda çalıştırılan özdeş kaynakların oluşturduğu girişim deseninde oluşan dalga katarı sayısı kaynaklar arası uzaklıkla doğru orantılı iken dalganın hangi fiziksel niceliğiyle ters orantılıdır e, diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane K bir kaynağı, bir tane de K iki kaynağı olsun. Bunlar e, gençler ne oluştursun? Dalga oluştursun. Bakın şöyle dalga oluştursun. Bu da bu şekilde dalga oluştursun. Ve e, biz tam ortada bakın desen oluşturuyordu. Bunu söylüyorduk, hatırladınız değil mi? E, şöyle söyleyeceğiz bakın arkadaşlar. Şu aradakiler, şu aradaki farklar lambda bölü dört, lambda bölü dört şeklinde yazıyorduk. Hatırladınız mı? Yani şu aradaki uzaklık ne kadar fazlaysa o kadar çok çizgi oluşuyordu. Ancak e, lambda ne kadar fazla olursa daha geniş çizeceğimiz için arkadaşlar e, lambda ile yani dalga boyuyla ters orantılıdır arkadaşlar. Cevabımız dalga boyu olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Hava ortamında yapılan ışığın çift yarıkta girişim deneyinde yarık düzlemi ile ekran arası su ile doldurulursa saçak genişliği nasıl değişir demiş. Ee, bakın arkadaşlar bu tarz sorularda delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N ifadesini kullanıyorduk. Hatırladınız değil mi arkadaşlar? Bakın burada L'miz e, uzun uzaklık. Yani şöyle düşünürsek bakın eğer. Hani hem bir mini özet olsun. Şurası da perde olarak düşünürsek bakın. Tam şurası merkezi aydınlık saçaktı. Burada bu şekilde oluşuyordu. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın bize soru diyor ki şuraya su dolduracağız diyor. Buraya su doldurmak demek şu n'yi arttırmak demek arkadaşlar. E ben n'yi arttırırsam bakın ters orantılı olduğu için delta x'imiz azalır. Dolayısıyla cevabımız azalır olacak.
Yani bu tarz e, ışığın çift yarıkta işte e, sorularında arkadaşlar delta x eşittir lambda L bölü D N formülünü çok iyi bileceksiniz. Bakın hesaplama yapmıyoruz. Sadece lambda artarsa delta x ne olur? L artarsa delta x ne olur? D artarsa, N artarsa bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yorum yapıyoruz. Bunu bilmeniz lazım.
Derinlikleri sabit ve
Devam edelim. H K, H L ve H M olan ortamlarda yarık genişlikleri eşit olan engellere gönderilen doğrusal dalgaların izlediği yol şekillerdeki gibidir. Buna göre ortamların derinlikleri H K, H L ve H M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş arkadaşlar. H K, buranın H L, şuranın da H M'ymiş gençler. Bakın yarık genişliklerinin hepsine eğer ben W dersem zaten hepsinin eşit olduğunu bana söylüyor. Burada kırınıma uğramadıysa atıyorum burası bir lambda olsun. Burada kırınıma uğruyor. E buraya ben iki lambda diyebilirim. Kırınıma uğramış çünkü. Dalga boyu büyükse kırınıma uğruyordu. Bakın burada e, kırınıma uğradı uğrayacak. E bu, buraya da bakın bir buçuk lambda diyebilirim. Öyle değil mi? Sonuçta lambda da uğramadı. Bir buçuk da uğramaya başladı. iki lambda da daha fazla uğradı. E o zaman en büyüğün H L, sonra H M, sonra da H K olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. E şıkkı cevabımız. on dokuzuncu soru. Aynı anda titreşen özdeş K bir ve K iki noktasal dalga kaynaklarının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre P, R, S, T ve Z noktalarından hangisi maksimum genlikle titreşir? Şimdi şu ifade bizim için önemli. Maksimum genlikle titreşir dediği arkadaşlar ya çift tepe alacağız ya da çift çukur alacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın e, düz çizgiler e, tepe, nokta noktalar çukur biliyorsunuz ki. Bakın bir çukur bir tepe gitti. Bir çukur bir tepe gitti. Bir çukur bir tepe gitti. E, bakın iki tane çukur. O zaman cevap R. P'ye bakalım. O da bir çukur bir tepe. O da gitti. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmuyorsunuz. Maksimum genlik dediği olay çift çukur ya da çift tepe olması olayıdır. Devam edelim. yirminci soru. Aynı anda çalışan özdeş K bir ve K iki noktasal kaynaklarının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Sürekli çizgiler dalga tepelerini, kesikli çizgiler dalga çukurlarını gösterdiğine göre P, R, S, T ve Z noktalarından hangileri çift tepe noktasıdır? E, bu aynı şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar çift tepeyi soruyor bize. E, baktığımız zaman hangileri var? Şuradan başlayalım. Bakın bir çukur bir tepe gitti. Bir çukur bir tepe gitti. E, bakın bak bu çift tepe. R'yi alıyoruz.
P'miz bir çukur bir tepe gitti. T'miz çift, bak onu da alıyoruz. R ve T, e, D şıkkı cevap. yirmi birinci soru. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş K bir ve K iki noktasal dalga kaynaklar aynı anda çalıştırılıyor. Kaynakların ürettikleri dalgalar birbiri içerisinden geçerken leğenin altındaki perdede girişim çizgisi oluşmadığı görülüyor. Buna göre girişim çizgilerinin oluşması için işlemlerinden hangileri yapılabilir diyor. Şöyle K bir ve K iki kaynağı düşünün arkadaşlar. Aralarındaki mesafe D olsun. Yani şuradaki mesafemiz D kadar olsun. Şimdi eğer kaynaklar girişim deseni oluşturmak istiyorsak biz arkadaşlar şuradaki D mesafemizin e, ne olması lazım arkadaşlar? E, büyük olması lazım lambda bölü ikiden. Hani biz hatırlıyorsunuz bakın tam şöyle ortada vardı. Burada oluşuyor diye şöyle bakın. Burada hani lambda bölü dört, lambda bölü iki falan yapıyorduk ya. Bundan kaynaklanıyor. Yani sen şunu bileceksin. Kafanı hiç burada bulandırma. Eğer girişim deseni oluşmuyor, oluşmasını istiyorsak şu eşitliği yazacağız. D'nin lambda bölü ikiden büyük olması gerekecek arkadaşlar. Peki o zaman ben ne yapmam lazım arkadaşlar? Ya D'yi arttıracağız ya da lambdayı azaltacağız. Bakalım. Kaynaklar arası uzaklığı azaltmak demiş. Ben arttırmam, arttırmam lazım. Gitti. Kaynakların frekansını azaltmak. Şimdi bakın V eşittir lambda çarpı F idi. E, ben V'yi sabit olduğunu, derinlik sabit olduğu için ortama bağlı olan hız sabit. E, dolayısıyla F'yi azaltırsam e, lambdayı arttırıyorum. Benim lambdayı azaltmam lazım. E, bu da gitti bakın. Leğenden bir miktar su almak. E zaten başka bir şey kalmadı. Cevap bu. Leğenden su alırsak e, derinlik azaldığı için dalga boyu da azalır. E, doğru bakın arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Devam ediyoruz. Çift yarıkla yapılan bir girişim deseninde ışık kaynağı yarıklar düzlemine yaklaştırılırsa ifadelerden hangileri doğru olur? Şimdi bakın çift yarıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Çift yarık sistemi şu şekildeydi hatırlayacağınız üzere. Şurada da ne vardı? Şöyle oluşan perdede desenlerimiz vardı. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki ifadeler bak şu ikisinin arası L idi. Şu yarıkların arası uzaklık D idi. Ee, başka şurada bir tane ışık kaynağımız olsun. Şöyle ışık dalgaları gelsin. Şimdi ben burada şuradaki delta x'i şöyle biliyor muydum? Delta x eşittir lambda L bölü D çarpı N olarak biliyordum. Öyle değil mi? Bakın şimdi yorumlayalım. Demiş ki ya, e, ışık kaynağı yarıklar düzlemine yaklaştırılırsa şuradaki K bir kaynağını buraya yaklaştıracağız. Unutmuyorsunuz bakın arkadaşlar. Konu anlatım videosunda e, bunu çok detaylı bir şekilde anlattım. Eğer sıkıntınız varsa burada Burak Hoca dalga mekaniği diye yazıp oradan izleyebilirsiniz.
E, benim kaynağı yaklaştırmam sadece parlaklığı arttırır arkadaşlar. Parlaklıkla alakalı bir kavramdır. Bakın zaten burada şu ikisi arasındaki olan mesafe yok. D var, L var, e, dalga boyu var ve şuradaki ortamın kırıcılık indisi olan N var. Bu ikisinin arasındaki mesafe yok. O zaman parlaklık artarsa e, şöyle diyebilir miyiz? Bakın e, parlaklık artar olan bu var. E, genişlik artar, sayı artar olmayacak. Cevap C şıkkı olacak. Devam edelim. Hava ortamında yapılan ışığın tek yarıkta kırınımı deneyinde merkezi aydınlık saçağın yeri değiştirmeden saçak genişliğini azaltmak için. Şimdi bakın şu formülü şuraya bir daha yazacağım. Bu formülü unutmuyorsunuz arkadaşlar. Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N. Bu formülü yorumlamayı unutmuyorsunuz. Şimdi saçak genişliğini azaltmam lazım. Bakın bunu azaltmam lazım. Ben bunu azaltmak için lambdayı L'yi azaltabilir veya D'yi N'yi arttırabilirim. Öyle mi? E o zaman bakalım. Ortamın kırıcılık indisini arttırmak. N'yi arttırırsam oluyor mu? Oluyor. O zaman bakın bunu alabilirim. Yarık genişliğini azaltmak. Ha, tek yarıkmış. Tamam, tek yarıksa D o zaman. Ben D'yi azaltırsam bu artar. Ama ben azalmasını istiyorum. Yani bunu almıyoruz. Ekran ile yarık düzlemin arasında uzaklığı arttırmak. Bakın L'yi arttırırsam delta X de artar. E ben azalmasını istiyorum. E bunu da almıyorum. Verilen seçeneklere baktığımız zaman arkadaşlar sadece biri alacağım. Cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar ben bu formülden çok basit bir şekilde her şeyi ne yapabiliyorum? Yorumlayabiliyorum. Mantıklı olarak bana bunun azalmasını istiyorsa lambdayı L'yi azaltacağım. D'yi N'yi arttıracağım. Tamam. Tek renkli ışık kullanılarak yapılan çift yarıklı girişim deneyinde kırmızı ışık kullanılarak elde edilen merkezi aydınlık saçak için ifadelerden hangileri doğrudur demiş.
Devam edelim.
Yeşil ışık kullanılırsa genişliği artar. Ee, bakın e, biz şöyle diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Kutu sayamam. Şimdi bu kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Aşağı doğru gidince lambda ne oluyordu arkadaşlar? Lambda artıyordu. O zaman delta x eşittir lambda L bölü D çarpı N'yi yorum arkadaşlar aşağı doğru. Yalnız e, burada lambdayı artar, aşağı doğru artmayacak değil mi? Aşağı doğru azalacak. Onu yanlış yazmışız. Onu hemen düzeltelim. Aşağı doğru lambda azalır. Şimdi kırmızı yerine yeşil kullanırsak lambdası azalacak. E, delta x azalır. E bana artar demiş. Bakın gitti. Perde yarık düzlemine yaklaştırılırsa genişliği azalır. Perde yarık düzlemine yaklaştırılırsa. Şimdi e, L'mizin azalması durumunda delta x'imizin azalması gerekir. E, azalır demiş zaten bana. O zaman bunu alıyorum. Mor ışık kullanılırsa genişliği azalır. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Morun lambdası az olduğu için lambda azalacak. Delta x de azalır. Bakın bunu da alıyoruz.
otuz üç. Yukarıdaki ifadelerden hangileri ışığın dalga özelliği gösterdiğinin bir kanıtıdır? Kırınım ve girişim değil mi arkadaşlar? E, bunu unutmuyorsunuz. Kırınım ve girişim olayları ışığın dalga özelliğini ne yapacak arkadaşlar? Kanıtı olacak. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçakların oluşması. Bakın girişim deseni. Tek yarıkta yapılan kırınım olayı zaten. Karanlık saçakların, aydınlık karanlık saçakların oluşması. Kırınım deseni. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçağın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçaktan daha küçük olması. Ee, bununla bir alakamız yok arkadaşlar. Unutmuyorsunuz bakın. Ee, biz dalga e, özelliği gösterir dediğinde kırınım ve e, girişim deseni göstermesi e, diye söyleyebiliriz. Cevabımız e, bir ve iki olacak. otuz üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Devam edelim. Işığın çift yarıkla yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçağın genişliğini arttırmak için. Aynı şekilde bakın delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N dedik. Yorumlayalım hemen buradan şimdi. Demiş ki e, yarıklar düzlemi ile ekran arasında kırılma indisi havanınkinden daha büyük olan bir saydam madde koymak. Bakın bunu büyütürsem delta x azalır. E, benden de zaten arttırmak istiyor. O zaman yanlış. bire eledik. Ekranı yarıklar düzleminden uzaklaştırmak. E, L'yi arttırırsak delta x artar. E, doğru. Bakın L artarsa delta x artar. Kullanılan ışığın dalga boyunu arttırmak. Bak lambda artarsa delta x artar. E, bunu da alıyoruz. iki ve üç. Kolay değil mi arkadaşlar? Formülü bilme, bildiğimiz zaman formülü rahat bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Devam edelim. Işığın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde gelen ışığın dalga boyuna aynı kalmak şartı ile işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa perde üzerinde oluşan saçak sayısı. Evet bakın bu da önemli bizim için arkadaşlar. Ee, şimdi tek yarıkmış bu. Şuradaki saçakları şöyle düşünürsek gençler. Şurası şöyle perde olsun. Dikkatli dinle şimdi. Bak delta x, bunlar hani delta x şeklinde yapılıyordu ya. Ee, şunu unutma. Delta x az olursa daha sık olur, değil mi? Daha fazla olur. Demek ki benim sayıyı arttırmak için delta x'i azaltmam lazım arkadaşlar. Bu bizim için önemli. E, delta x'in azalması için formülümüzü yine yazalım. Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı neydi? Şimdi bunu yorumlayalım bakalım. Neler yapabiliriz bunun üzerinde? Evet. Yarık düzlemi ile ekran arası uzaklığı arttırmak. L'yi arttırırsam delta x artar. Ben azalmasını istiyordum. O zaman bir gitti. Yarık genişliğini arttırmak. Yarık genişliğini arttırırsam delta x azalır. Doğru. Bakın ben de onu istiyorum zaten.
Işık kaynağını yarık düzlemine yaklaştırmak. Işık kaynağını yaklaştırmak sadece parlaklığı arttırıyordu. Cevap yalnız iki olur arkadaşlar. Devam edelim. Işığın çift yarıkla girişim deneyinde S bir ve S iki yarıkları arasında parça çıkartılıyor. Bakın S bir ve S iki yarıkları arasındaki parça çıkartılıyormuş. Ekran üzerinde oluşan girişim desenleri arasındaki farkı açıklayınız demiş. Çift yarıktan tek yarığa dönüyor arkadaşlar. Bizim karşımıza çıkacakları tek tek yazalım. Şimdi bakın merkezi aydınlık saçak burada çift yarıkta hepsinde delta x kadardı. Ama tek yarık olunca merkezi aydınlık saçak olan diğerlerinin iki katı oluyordu. O zaman birinci olarak merkezi aydınlık saçağın ne olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Genişliğinin delta x'inin arttığını söyleyeceğiz. Bu bir. Başka ne olabilir? Merkezi aydınlık saçağı yine aynı yerde olur. İkinci olarak delta merkezi aydınlık saçak olan yani A sıfır ne olmazmış? Yeri değişmez. Bakın bu bizim söyleyeceğimiz ikinci. Başka ne olabilir? Ee, şimdi bak şu iki delta x olması nedeniyle burada karanlıklar aydınlık, aydınlıklar da karanlık olacak. Onu da üçüncü olarak söyleyelim. Aydınlık ve karanlık yer değiştirir diyelim. Tamam mı gençler? Bu da söyleyebileceğimiz bir başka özellikti. Başka bir şey bakıyorum kalmadı herhalde. Devam edelim. kırk bir. Hava ortamında yapılan çift yarıkta girişim deneyinde e, ışık kaynağının şiddeti arttırılırsa, ekran yarık düzlemine yaklaştırılırsa ekranda oluşan girişim deseninde meydana gelen değişiklikler nelerdir demiş arkadaşlar. E, bakın şunu unutmayın. Işık kaynağının şiddeti artırılırsa parlaklık artardı. Bir, parlaklık artar. Parlaklık artar. İki, bakın ekran yarık düzlemine yaklaştırılırsa e, delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N değil miydi? Bakın benim şurada ekranı yarık düzlemine yaklaştırırsak L'mizin azaldığını ve delta x'in de azaldığını söyleyeceğiz. E o zaman delta x azalır diyebiliriz. Bak az önce söyledik. Delta x azalırsa sayı da ne yapar arkadaşlar? Sayı da artar. Evet. Devam edelim gençler. kırk, kırk birinci soru bu şekildeydi. kırk üçüncü sorumuz. Bir dalga leğeninde aynı anda titreşen özdeş noktasal iki dalga kaynağının oluşturduğu girişim deseninde n tane düğüm çizgisi oluşmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa n artar. Dalga leğeninde su miktarını azaltmak. Bak su miktarını azaltırsam arkadaşlar e, biz şimdi şöyle düşünün bakın. Şurada bir K bir kaynağı, şurada K iki kaynağı vardı. Eğer ben e, suyu azaltırsam lambda azalır. Lambda azalırsa daha sık bir şekilde e, çizgi oluşur. E doğru, bakın arttırmak istiyoruz. Neyi arttırmak istiyoruz? biri alabiliriz. Kaynakların frekanslarını arttırmak. Şimdi V eşittir lambda çarpı F idi. Dikkat et. E, bu sabit. O zaman F'yi arttırırsam lambda azalır. E, ben lambdanın azalmasını istiyorum. Bak bu da olabilir. Kaynakları birbirinden uzaklaştırmak.
Kaynaklar bu şekildeyken atıyorum on tane oluştuysa kaynakları açarsam on beş oluşur belki. Yani N artar. Bakın bu da oluyor. Cevap hepsi. kırk dört. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde oluşan girişim deseninde N tane aydınlık saçak oluşuyor. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa N'nin arttığını söylüyor bize arkadaşlar. Kaynağın ışık şiddetini arttırmak parlaklığı arttırırdı. Direkt eledik. Yarıklar düzlemiyle ekran arasına kırıcılık indisi havanınkinden daha büyük olan saydam bir madde koymak. Delta X eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N D. N'yi arttırırım. Bakın daha büyük bir şey koyarım. La, delta X azalır. Delta X azalırsa sayı artar. E, bakın bunu alabiliyoruz. Saydam olmayan X parçasını çıkartmak. Saydam olmayan X parçasını çıkartmak arkadaşlar az önce yaptığımız gibi e, bununla bir alakamız yok. Cevabımız yalnız iki olacak. Bakın bunu çıkarttığımızda tek yarık olacak. Üç, üçüncü öncülü söylüyorum. Bunu çıkarttığımızda tek yarık oluşacak arkadaşlar. Ee, karanlık ve aydınlıklar yer değiştiriyordu. Saçağın delta X'i artıyordu. Az önce yaptık ya. Hatırlayacağınız üzere otuz sekizinci soruda. Dolayısıyla delta X artarsa N'mizin azaldığını söyleyeceğiz. Bize art, artarı soruyordu. üçü almadık. Ee, evet arkadaşlar, dalga mekaniğinin sorumlu olduğunuz kısımdaki soruları da bu şekilde çözmüş olduk. Ee, abone olun, bildirimleri açın. Bu tarz videoları kaçırmayın arkadaşlar. Son on günde yapabileceğimiz kadar bu şekilde ünite sonu değerlendirmeleri yapacağız. Son rötuşları yapıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.